Türkiye'nin geldiği nokta Ruşen Gültekin'de de var herhalde, o anlatır ama Cem Bey bu işin üstadı olduğu için kendisi yorumlasın istiyorum ben.
Gerçekten evet, gerçekten.
Evet. Evet. Erdoğan'ın kimyası dengesi bozuldu, bozuk.
Hı hı.
Ee, ağzından çıkanı kulağı duymuyor. Daha e, sadece siyasetteki rakiplerine, muhaliflere sıfa böyle kabul edilmez sıfatlar kullanmıyor. Daha geçen ay e, ne dedi? Çöplük, sürtük gibi e, <clears throat> kendisi gibi düşünmeyen, kendisine oy vermeyen seçmene de bu sıfatları kullandı.
Evet.
Hatta altılı masadaki altı parti için de kukla e, sıfatını da kullandı dikkat ederseniz. Şimdi e, kendi göreve getirdiği, yani çok güzel, Babacan da güzel cevap vermiş. Sadece bakanlara bakmayalım. Demin dediğiniz gibi belediye başkanları, bürokratlar, Merkez Bankası Başkanı, TÜİK Başkanı kaç kere değişti? Söz dinlemiyor diye Merkez Bankası Başkanı'nı değiştirdi. Ee, şimdi şeye de hatırlatayım e, izleyicilere. on Ağustos iki bin on dört e, Cumhurbaşkanı seçildi ilk defa ama partili olamıyor o zaman.
Hı hı.
Partisinden ayrılması lazım. Partisine bir genel başkan seçilecek. O zaman teamül oylamaları yapıldı. Parti içinde e, anketler yapıldı.
Hı hı.
Erdoğan'ın yerine kimi genel başkan olarak görmek istersiniz diye. Orada Abdullah Gül birinci sırada geliyordu. Şeyin Davutoğlu da en alt sıralarda geliyordu. Öyle adı sanı geçmiyordu. Yani Davutoğlu'nu kendi partisindeki delegenin, kendi parti yönetiminin iradesinin tam tersine aldı. En alttan Davutoğlu'na verdi görevi. Ben de o zaman dalga geçmiştim hatta. E, biz de en son parti çıkıyoruz seçimlerde, bakarsınız iktidarı kurma görevini de bize verir diye. E, yani kendi kendi seçtiği bakanlar sadece onlarla da sınırlı değil. Mesela ne, ne oldu? E, istifa e, kurumu ortadan kaldırıldı. Çünkü istifa etmek olur mu? Koskoca Erdoğan'la ben çalışamıyorum demek. Onun için görevden affını isteme oldu. Kendi damadı Twitter'dan istifa etti. Ekonomi yönetiminden. Ve ortadan kayboldu. Ondan sonra Bekir Pakdemirli, Orman Bakanı, şeyi, performansı ortada. Hani liyakat miyakat diyoruz bakanlara baktığımız zaman. E, her geçen programda da sordum. Bu kadar sığınmacı dediğimiz o çapulcu alayı doğu sınırından, Pakistan'dan, Afganistan'dan, On binlercesi sınırdan nasıl geçiyor giriyor? Savunma Bakanı ne yapıyor? Eğer ondaysa sınır güvenliği. Hadi o sınırı kalbur yapıp geçti o sığınmacılar şeyler çapulcu alayı. Ülkeyi binlerce kilometre boydan boya geçip de nasıl İstanbul'a, Edirne'ye, Kırklareli'ne, Ayvalık'a kadar gelebiliyorlar polise yakalanmadan? Tır kasalarında İçişleri Bakanı ne yapıyor? Madem liyakattan bahsediyoruz, bunları irdelememiz lazım. Kaç tane aile bakanı değiştirdi e, Recep Tayyip Erdoğan? Bunlardan bir tanesinin zamanında ya Sayıştay raporlarına yansıdı. Engelli olmayan altmış iki bin aileye maaş bağlandı diye. Sayıştay raporu yazdı bunu. E, bunun hesabını soran mı oldu? Yani nereden tutsanız A K P yönetimi Erdoğan liderliğinde elinde kalıyor. Sen iki bin on dörtte e, İstanbul gibi, Bursa gibi, Balıkesir gibi kentlere kendi elinle belirleyip seçtiğin belediye başkanlarını Cemal Bey'in dediği gibi üç sene sonra ağlata ağlata metal yorgunluk diye görevden almışsın. İstanbul'a ihanet etti. yirmi beş yıl sendeydi İstanbul. İstanbul'a ihanet ettik, sorumlusu ben de, ben de sorumluyum bundan diyen bir Erdoğan'dan bahsediyoruz. Onun için anketlerde baş aşağı gittikçe demin dediğimiz gibi Kemal Kılıçdaroğlu'nun önderliğinde diyeyim o altılı masanın oyları arttıkça, Kemal Kılıçdaroğlu gündemi belirlemeye başladıkça ve e, şeyi bakın Bahçeli'den de çıt çıkmıyor bu aralara.
Evet.
Yani o, o derece kimyaları bozuk. Erdoğan kendini belki de yalnız hissediyor. Evet, yola çıktığı insanlar tamam, ben de onların siyasi İslamcı olduğuna inanıyorum ama hiç olmazsa bir yolsuzluk, yolsuzluğa karıştıklarını duymadık. Bir hukuksuzluğa karıştıklarını duymadık. Ve bir nokta geldi, dayanamadı. Ben bunu anlayabiliyorum. Lidere hani bir süre biat et, katlan, görmezden gel. Ama e, yani öyle bir nokta geldi ki ip koptu ve bu iki e, A K P'li gitti, e, partilerini kurdu. Ondan önce daha güzeli Abdüllatif Şener dayanamadı gördüklerine. E, A K P'nin kurucusu olmasına rağmen ben gidiyorum buradan dedi. Kendi parti kurdu, başarılı olamadı. Şimdi C H P'de gayet başarılı bir siyaset yapıyor. Yani e, sadece kendi zihniyetinden ayrılıp da aynı çizgide parti kuranlar değil, e, kendisi gibi düşünen, kendi ideolojisiyle yola çıkmış insanların bir kısmı da Sosyal Demokrat Parti'de şimdi siyaset yapıyorlar. Onun için liyakat kelime, ya <laughs> güreşçiyi Kamu Bankası'nın yönetim kuruluna koyan sensin. Hangi liyakattan bahsedeceğiz? Yani komik oluyoruz. Daha başka bir sürü buna benzer atamalar.
Tabii tabii hayvanat bahçesi müdürü TÜBİTAK'a atandı mesela.
Müdürü TÜBİTAK'a gitti falan. Yani e, ama kendi e, başarısızlığını kendisi dile getiriyor. Liyakatlarından dolayı, hak ettiklerinden dolayı. Bir de onlara ihanetle suçluyor. Hain diyor. Ama Cemal Bey çok güzel söyledi işte zamanında A K P nasıl kuruldu? Erbakan'ı sattılar, Akbaşlılar onlar dediler, ayrıldılar, kendi partilerini kurdular. Yani Erdoğan bence çok zor bir seçime girdiğini biliyor ama bugüne kadar da bu tür üslupla, bu tür terminolojiyle ortamı gererek hem gündem oluyordu hem de puan topladığına inanıyordu. Bir, bir, bir yere kadar da haklıydı.
Hı.
Ama o eski taktik, e, bu tür kelimeler, terminoloji, ithamlar e, bu sefer tutacak mı ben pek zannetmiyorum. Milletin de karnı tok bu tür siyasete gibime geliyor artık.
Peki Cem Bey, Kılıçdaroğlu Erdoğan'ın elini zayıflatıyor mu? Yani bu hamleleri, işte Sadat'la başlayan hamle biliyorsunuz.
Kesin, kesinlikle. Kesinlikle. Bu, bu ekranlarda ya hatırlıyorum Sedef Hanım'la da program yapıyorduk bir zamanlar.
Hı hı.
Ee, orada e, en büyük eleştiri e, muhalefetin gündem belirleyememesi. Konuyu e, Erdoğan'a bırakması, Erdoğan'ın belirlediği gündemin peşinden koşması. O değişti. O değiştiği için güzel e, yani sonuçlar vermeye başladı. Bir de hani ben de Kılıçdaroğlu'nu eleştirdiğim yönleri olabilir ama altılı masayı oluşturup, Millet İttifakı'nı oluşturup e, bir arada tutarak belli temel ilkeler e, merkezinde, çerçevesinde bence siyaset tarihimize altın harflerle geçecek bir başarıya imza attı Kılıçdaroğlu. Ha, araba konusunda da bakın yine gündemi belirledi. Evet, Ö T V'yi indiriyor. Yalnız ben siyasetçilerden şunu duymak isterim. Bir yerden vergiyi indiriyorsa bir siyasetçi mutlaka kendi aile bütçemiz gibi bir yerden gelirimiz azalıyorsa ya bir yerden harcamamızı kısacağız ya başka bir yerden bunu telafi edeceğiz. Bu geliri telafi edeceğiz. Türk milleti de bunu sormayı öğrensin. Bir siyasetçi e, inanılması zor vaatlerde bulunuyorsa, ben bu vergiyi kaldırıyorum diyorsa başka bir vergiyi mi arttıracak yoksa devleti küçültüp israfı azaltıp masrafları mı azaltacak? Yani bu sorulara cevap almamız lazım ama ben vergileri azaltırım diye...
Sayın Toker, Sayın Toker.
Bir dakika, ben, bir dakika, bir, bir dakika. Bir, ben vergileri azaltırım diyen her siyasetçiyi önce öpüp başımın üstüne koyarım, ondan sonra sorularımı sorarım.
Bitmedi söz.
Almanya ile ilgili yorumlara gelince rica ediyorum.
Hı hı.
Almanya ile Türkiye'yi karıştırmayalım. Yani bu Almanya'nın efendim emeklisine bunu veriyor, işsizine bunu veriyor, şunu veriyor.
Ha.
Almanya'nın ne kadar döviz rezervi var biliyor muyuz? iki buçuk üç trilyon euro döviz rezervi duruyor. Adamın yıllık ihracatı bir buçuk trilyon. O gezdiğiniz esnafa da soracaksınız arkadaş sen ne kadar emeklilik primi veriyorsun?
sosyal güvence primi veriyorsun? Sen ne kadar gelir vergisi veriyorsun? Bunları soracağız. Ondan sonra Almanya ile Türkiye'yi karşılaştırmak, Cem Toker'le Elon Musk'ı karşılaştır. Ulan Cem Toker sen niye bir Starlink göndermiyorsun uzaya falan gibi karşılaştırmaya benziyor. Yani bunu da kamuoyunun, izleyicilerin dikkatine sunalım. Ee, Almanya evet çok başarılı bir ülke, ekonomisini. Bizim ondan geri kalmamamız için hiçbir neden yok. Biz Almanya'dan daha iyi bir coğrafyadayız. Daha zengin, kafayı kullansak daha zengin olabileceğimiz bir coğrafyadayız. Ama maalesef ekonomi o kadar kötü yıllardır yönetildi ki biz bugün üçün beşin hesabını yapıyoruz. Arabadan Ö T V'yi, işte e, açılan ekmek fabrikalarını falan tartışıyoruz. Almanya'da Köln, Düsseldorf Belediyesi'nin ekmek fabrikası var mıymış abi? Öğrenebildin mi?
Ya Sayın Toker, Almanya'yı e, kötülemek için söylemedim ki. Sen nereye getirdin konuyu ya?
Yok biliyorum, kötülüyorsun demiyorum.
Tü Almanya bizi kıskanıyor diyenlere Almanya sizi kıskanmıyor, Almanya işine bakıyor demek için örnek verdim ya.
Kötü.
Yani sadece şimdi böyle bir üslup söyledin ki şimdi ben sanki Almanya'yı anlattım.
Ben de ben de iki hafta
Ben Almanya'yı anlatmadım. Mustafa Elitaş denen adam Almanya'da raflar boş dediği için, Almanya'da yağ yok dediği için, Almanya'da insanlar geçinemiyor dediği için yalan konuşuyorsun. Öyle bir şey yok. Almanya'nın durumu çok iyi dedim ya.
ben, ben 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 size
Aslında katkı sağladı
Bir
demiyorum abi. Ben
size.
Yani.
dakika, üst üste
bunu sosyal
Aa.
konuşmayalım.
medyada Türkiye'nin genelinde insanlar ah Almanya bunu veriyor, ah Kanada şunu veriyor, ah İsveç işsizine bunu veriyor, emeklisini. Arkadaş önce onlar gibi ülke olmak isteyen önce onlar gibi millet olacak. Onlar gibi devlet isteyen onlar gibi millet olacak. Her şey, yani ben sizi şahsınıza yöneltmiyorum bunu. Sosyal medyada gençler, işsizler, efendim e, karnını doyurmaya çalışanlar bir moda oldu şimdi. Avrupa'da bu, İsveç'te bu, Almanya'da bu, Avustralya'da bu. Ya tamam da yani elmayla elmayı karşılaştırmak lazım diye e, düşünüyorum. O, yoksa şahsınıza değil. Aynı koltukta ben oturuyordum iki hafta önce. Almanya'dan yeni gelmiştim. Ben de aynı cümlelerle başladım sizin gibi söze. Sorduklarında Almanya nasıl? Almanlar kıskançlıktan saçını başını yoluyor diye <laughs> latife yaparak cümleye girmiştim.
Evet.
Yoksa anlıyorum sizin geldiğiniz noktayı.
Şimdi e, ben özür dilerim, bir şey söyleyeceğim.
Tamam. Ama bir saniye.
E, yo, şunu söylemem lazım.
İki, iki konumun sözleri var.
Kemal Kılıçdaroğlu.